Eminim halk eğitim merkezlerini hepiniz duymuşsunuzdur. Peki ya bu eğitim kurumlarında süreç nasıl işliyor? Hep birlikte bakalım. Halk eğitim merkezlerinde okuma yazma, mesleki teknik ve sosyal kültürel olmak üzere üç farklı kategoride ücretsiz eğitimler veriliyor. Eğitim süreçlerinde başarılı olup devamsızlık süresini aşmayan kişilere eğitim sonunda meb onaylı sertifika verilmektedir. İstediğiniz herhangi bir kursun açılması için minimum on iki kişi gerekirken özel ihtiyacı olan bireyler için bir kişilik kurslar da açılmaktadır.
Peki bu eğitimlere başvurabilmemiz için nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? E-Yaygın adlı ayrı bir sisteme giriş yapılarak kayıt işlemleri tamamlanıyor. Bu sisteme E-Devlet bilgileri ile erişim sağlanabiliyor. Buradan kursa ön başvuru yap ekranına geçiliyor. Seçilen il ilçe bazında mevcut kurslar görüntülenip başvuru işlemleri tamamlanabiliyor.
Gelelim öğretici kısmına. Usta öğretici başvurusu adı altında ücretli bir şekilde öğretmenlik yapma fırsatı da bu kategoride uzmanlaşmış kimselere veriliyor. Başvurular ise Ağustos ayı boyunca sürüyor. Ağustos ayı dışında yapılan başvurular dönem dışı olarak değerlendirilirken yine başvurular da E-Yaygın sistemi üzerinden gerçekleştiriliyor.
En ilgi gören kurslar arasında el sanatları teknolojileri, din eğitimi ve spor yer almakta. Peki ya siz hangi kurslara katılmayı düşünüyorsunuz?